Merhaba sevgili yaylar ve yükselen yaylar, ay burcu yay olan sevgili dostlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun efendim. Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Evet, bugün e, sizler için sevgili dostlar tarota e, aklınızdaki kişinin sizden sakladığı nedir? E, bunu soracağız. Onun perde arkasındaki niyetlerine hep beraber ışık tutacağız sevgili yaylar. Evet efendim, siz de o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın. Hep beraber açılımımıza başlayalım. Zamansız zamana bir açılım sevgili dostlar bu açılım. Abonelerime abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm canlara niyetle. Mevcut enerjilerinden başlayacağız sevgili dostlar. Şu anda bakalım aklınızdaki kişi neler yapıyor, nelerle uğraşıyor, kendi enerjisi nedir, buna bakalım. Ondan sonra da sorumuzu soracağız sevgili dostlar. Hadi bakalım, bismillah, ilk kartımız gelsin. Yıldız kartıyla geldi. Evet sevgili yaylar, pusula dedi. Araba kartı. Bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz sevgili dostlar, doğum haritası baktırmak isterseniz, ilişki analizi, bir yıllık öngörü almak isterseniz ya da tarot bak- bakımı için beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz sevgili yaylar. Evet. Aklınızdaki kişinin mevcut enerjilerine baktığımızda yıldız kartıyla geldi. Güzel bir karttır sevgili dostlar tarotta her zaman. E, kadersel olarak şanslı bir zamana e, zamanı ifade eder. E, bu kişinin dilediğinin gerçekleşmesi, tuttuğunun e, altın olması, arzu ettiğine kavuşma şansının yaklaştığını ya da şu anda yakaladığından bahseder. Yani bu kişinin hayalleri, arzusu, amacıyla alakalı e, bir kapı açılacak önünde diyor. Öte yandan bu kişi kendi hayatında bakın pusula ve araba kartıyla geldi. Hedefleri olan bir kişi aslında bu kişi. Hayalleri olan, hedefleri olan ama yön seçmede zorlanan bir kişi.
Yön belirlemesi lazım bu kişinin. Karar vermesi gerekiyor sevgili dostlar. İstenilen yöne doğru harekete geçme arzusu var bu kişinin. Öte yandan bu kişi şu anda seyahatte olabilir, yurt dışı, şehir dışı olabilir. Ya da artık hayatının direksiyonunu eline almak istediğini söylüyor bize sevgili yaylar. Öte yandan bu kişi kendi çevresiyle, kendi hayatıyla, e, varsa ebeveynleriyle, varsa çocukları, eşiyle e, bir iletişimde azalma, e, bir soğuk enerjilerde görüyorum sevgili dostlar. Bu kişiyi e, uzaklaşmayı seçmiş kendi çevresinden. Şöyle bir uzaklaşma var. E, öte yandan e, gerçek bir ayrılıktan da bahseder bazen bu kart bize sevgili yaylar. Bakın mahkeme kartı ve mezar kartı, uzaklaşma kartı üçü yan yana geldi. Yani bir ayrılık gerçekten söz konusu olabilir. Bir mahkeme, gerçek hayatta aileyle, eşle ya da alakalı bir mahkeme olabilir. Ee, yine burada mezar kartıyla gerçek bir e, ölüm yoksa hayatında artık sonlandırmayla ve bitirmeyle alakalıdır. Hayatından gitmesi gerekenleri çıkarmak istediğinden bahsediyor. Ee, ya da şu anda bir yüzleşme, bir hesaplaşma içinde de olabilir kendi hayatıyla alakalı. Engeller olduğunu söylüyor. Ee, çok fazla engeller olduğunu, güçlükler olduğunu söylüyor ama e, bunun farkında ve bunları da çözüme ulaştırmak isteyen enerjiler de geldi aslına baktığımızda. Evet, burada ruhsal bir yolculuk da içerisinde bu kişi aynı zamanda sevgili dostlar. Bu kişi hayatında sevgisiz sevgili yaylar. Bu kişinin hayatında sevgi yok, ee, şefkat yok. Bu kişi eğer annesi varsa annesi bu kişiye sevgi göstermiyor. E, hayatındaki olan hiç kimse bu kişiye sevgi göstermiyor ama bu kişi sevgiyi çok fazla özlediğinden, e, şefkati ihtiyacı olduğundan bahsediyor. Tam da şu anda an itibariyle sevgili yaylar, mevcut enerjileri bu yönde geldi efendim. Şimdi sorumuzu soralım. Tam da şu anda an itibariyle bu kişi sizden neyi saklıyor? Ona bakalım sevgili yaylar. Hadi bakalım, Bismillah diyelim. Kartlarımızı güzelce karıştıralım efendim. Bakalım bu kişi Sizden neyi saklıyor? Hadi bakalım, Bismillah, ilk kartımızı alalım. Tılsım ikilisi. Kılınç dokuzlusu. Kılınç onlusu. Tılsım kraliçesi dedi. Yıldız kartını size de verdi. Bakın. E, demek ki mevcut enerjilerinde yıldız kartı çıkmıştı. Demek ki hayallerinde, arzusunda siz varsınız sevgili dostlar. Yıldız kartını burada size de verdi. İmparator dedi. Bir kart daha alıyoruz. Kılınç Kralı. Peki. Evet, burada tılsım ikilisiyle geldi. Yani şu anda mevcut enerji hayatından ee, şöyle söyleyeyim sevgili dostlar. Bu kişiyle aranızda para mevzuları olmuş olabilir. Parayla alakalı bazı durumlar yaşamış olabilir. Bu kişi parayı tercih etmiş olabilir. Gibi gibi. Lütfen herkes durumuna göre alsın. Ama şu an pişman. Şu an çok pişman. Geceleri uyuyamıyor. Hatta çok büyük acı içerisinde. Size yaşattıklarıyla alakalı sevgili dostlar. Sizin canınızı yaktığı konularla alakalı acı çekiyor şu anda bu kişi. Ne kadar acı çekse de bunu göstermiyor, sizden saklıyor öte yandan. Vicdan azabı var, pişman ama saklıyor. Sizin yanınızda gerçekten bir arınma, bir şifalanma yaşayacağından çok emin. Çünkü sizin böyle bir yanınızın olduğundan bahsediyor bu kişi. Öte yandan sizi görsel olarak da, yani fiziksel olarak da çok beğeniyor bu kişi. İnanılmaz bir auranızın olduğunu ve ona çok iyi geldiğini söylüyor. Şu anda eskiye göre bu kişi netleşmiş arkadaşlar. Bir netleşme var bu kişide. Farkındalıklar var. Size söylemediği şeyleri belki bugüne kadar bunları dillendirmedi. Ama kendi hayatında yaşadıkları ve size yaşattıklarını saklıyor sizden. Bunu size söylemiyor. Çok fazla düşün, e, Aranızda soğuk mesafe olabilir. Ciddi bir ayrılık sürecinde olabilirsiniz. Ciddi bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz sevgili dostlar bu kişiyle. Çok ciddi. Ee, bundan bahsediyor. Sizinle alakalı netlik var. İyileştirmek istiyor bu ilişkiyi. Yeniden toparlamak istediği enerjilerde. Şu anda bunu sizden saklıyor. Çünkü bu kişiye siz çok şu anda soğuk mesafede duruyor olabilirsiniz. Çok büyük bir mesafe koymuş olabilirsiniz. Bunu şu anda istese bile sizden o yüzden sakladığı enerjilerde geldi. Peki efendim, açılım bu yönde geldi sevgili yaylar. Ee, aklınızdaki kişi tam da şu anda karşınızda olsa kalben size ne söylemek istermiş, buna bakıyoruz şimdi. Kalben size ne söylemek istermiş efendim? Aramızdaki derin bağı kopartmaya bizim bile gücümüz yetmez dedi ya. Sevgili yaylar, çok büyük bir bağ olduğunu söylüyor aranızda. Belki siz bu bağı e, koparmak için çok uğraştınız. Belki unutmak için, e, belki iyileşmek için ama olmamış. E, bunu o da yapmış olabilir, siz de yapmış olabilirsin, olabilirsiniz. Ama ne olursa olsun bu bağ gerçekten kopmamış. Bizim bile gücümüz yetmez dedi efendim. Evet. Kendisi bu şekilde söyledi. Bir kart daha alalım. Keşke demek yerine sadece iyi ki dediğimiz bir ömrü benimle paylaşmaya ne dersin dedi. Evet, ne dersiniz sevgili yaylar? Var mısınız? <laughs> Kalbi bu şekilde geldi. Çok güzel geldi. Bu enerjiyi mühürleyin arkadaşlar. Yorumlara mühürledim yazın. Güzel geldi bu enerji çünkü. Bu aşk zehir değil deva ve şifa olsun bize dedi sevgili dostlar. Bir kart daha almak geldi içimden. Hadi bir kart daha alalım sizin için. Hiçbir bahane, hiçbir sebep, hiçbir olay sensizliğin acısını unutturamaz ki dedi. Bakar mısınız? Burada vicdan azabı vardı. Burada pişmanlık vardı arkadaşlar. Çok büyük acı vardı burada. Ee, ama size söyleyemediği acılar bunlar, pişmanlıklar. Bundan bahsediyor aklınızdaki kişi. Evet sevgili yaylar, sizin için de açılım bu yönde geldi. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli. Efendim, e, net cevaplar için bireysel açılım çok önemli. Bunu tekrar söylüyorum. Kolektif bir açılım. Uyanları alın, uymayanları evrene gönderin sevgili dostlar.
Evet, yolunuz sevgiyle, kalbiniz huzurla dolsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın sevgili yaylar.